Hoş geldiniz sevgili çocuklar. Sefalar getirdiniz. Ah, bugün çok heyecanlıyım. Neden diye sormayın. Çünkü bugün kuş gibi bakmayı öğreneceğiz. Evet, doğru tahmin ettiniz. Bugün kroki çizeceğiz. Daha önce kroki kelimesini duyan var mı aranızda? Çocuklar, gökyüzünde uçan bir kuş olsaydınız. Ah, ne güzel olurdu değil mi? Okulunuzu ve sınıfınızı nasıl görürdünüz? Keşke ben şu mavi kuş olsaydım da yukarıdan bir baksaydım etrafa. Gerçekten çok merak ediyorum, nasıl görürdüm acaba etrafı? Peki aranızda hiç uçakla yolculuk yapan oldu mu? Ben yaptım. Uçaktan aşağı doğru baktığınızda nasıl gördünüz etrafı? İlla ki vardır değil mi uçakla yolculuk yapan? Onlar hatta yorumlara yazsınlar, nereye gittiler uçakla, merak ettim şimdi. Uçaktan aşağı doğru baktığımızda çocuklar, evler, okullar, parklar olduğundan çok daha küçük görünür. Bu şekilde yüksekten bakmaya kuş bakışı denir. İşte burada görselimiz. Eğer uçağa binenler varsa onlara tanıdık gelecek. Yukarıdan baksaydık eğer, yani kuş bakışı baksaydık, işte böyle bir görüntüyle karşılaşacaktık. Her şey minicik, oyuncak gibi ve çok uzak gözükecekti gözümüze. Yukarıdan baktığımızda evlerin sadece çatılarını, tavanlarını görecektik belki de. İşte çocuklar, bu bahsettiğimiz kuş bakışını, yani kuş bakışı görüntüyü göz kararı küçülterek kağıt üzerine çizmeye bizler kroki diyoruz. İşte bu kadar basit. Kroki bir yere yukarıdan bakıyormuş gibi çizilir. Kroki çizerken kare, dikdörtgen, üçgen, daire gibi geometrik şekillerden ve cetvelden faydalanabiliriz sevgili çocuklar. Bu da önemli bir kural. Krokiyi herhangi bir ölçü kullanmadan çizeriz. Sakın ölçü yok. Kroki dediğimizde aklımıza ilk gelecek şey krokide ölçü olmaz. Göz kararı çizeriz krokilerimizi. Anlaştık mı? Evet, anlaştık öğretmenim. Harikasınız. Ah, merhaba. Ben Kuş Bakışı filmini izlemeye geldim. Ancak nereye oturacağımı bulamıyorum. Yardımcı olur musunuz?
Tabii ki. Hay hay. Biletinize bakabilir miyim?
İşte burada.
Sizin koltuğunuz C4. Şimdi krokimize bakalım. Bu kroki bize yardımcı olacak. Aha, buldum bile.
Aa, ben de buldum. C4, işte şurada.
Evet Selin Hanım. Krokimize bakınca yerimizi bulmak işte bu kadar basit.
Evet sevgili çocuklar, Selin sinemaya gitti ve sinema görevlisi ona krokiyle yardımcı oldu. Kroki bizlere günlük hayatımızda kolaylıklar sağlar. Okulumuzu, sınıfımızı, evimizi tarif ederken krokiden yararlanırız. Sinema, tiyatro salonundaki görevliler salonun krokisinden yararlanır. Krokiye bakarak bilet numarasına göre izleyicilerin nerede oturacağını kolayca bulabilirler. Bu daha önce ilginizi çekmiş miydi? Bence hiç dikkat etmemişsiniz. Bundan sonra sinemaya giderseniz bir bakın sinemanın krokisine, ne kadar kolaylaşıyor işler. Kroki çizerken önce çevredeki cadde, sokak ve önemli binaları belirleriz çocuklar. Böylece adresimizin kolayca bulunmasını sağlarız. Kroki çizerken kağıdın bir köşesine yön şeması koyabiliriz. Dört ana yönü hatırlıyor musunuz? Kuzey, güney, doğu ve batı yön şemasında mutlaka krokinizin etrafına, yanına, köşesine koyunuz. Burada da çocuğumuz bakın kroki çizecek demek ki. Hemen etrafındaki mahalle, cadde, sokak isimlerini belirtmiş. Atatürk Mahallesi, Barış Caddesi, Mutlu Sokak, 22 numara, 3. apartman demiş örneğin. Bu çocuğumuz artık kroki çizmeye hazır bence. Aa, burada iki kızımız daha var. Ezgiciğim, doğum gününde size gelirim. Ancak evini nasıl bulacağım? Çok basit. İşte benim evimin krokisi. Evimin karşısında eczane, sağında park, solunda okul var. Bu krokiye bakarak evimi kolayca bulabilirsin. Evet çocuklar, görüyor musunuz Ezgi'nin evinin krokisini? Hemen ne yapmış? Etrafındaki cadde isimlerini bir kere yazmayı unutmamış. Cumhuriyet Caddesi, Mutlu Sokak, Nergis Sokak, şurada Huzur Sokak varmış, burada Güven Sokak varmış. Mutlaka cadde sokak isimlerini bilmemiz lazım. Hemen sonra ne yapmış? Kendi evinin etrafındaki şeylere şöyle bir göz atmış. Park, okul, eczane, market, cami gibi önemli ayrıntıları da krokiye eklemiş. Bu sayede krokisini arkadaşına verdiğinde arkadaşı buraya geldiğinde Cumhuriyet Caddesi'ne kolayca Ezgi'nin evini bulabilecek. Gelelim buradaki krokimize. Şimdi ben sizlere boş bir kroki hazırladım. Bunu birlikte doldurmak istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Hatta cevapları benden önce bulabilecek misiniz? Hadi yarışalım bakalım. Krokimize göz atıyorum. Aşağıda bilgilerim var zaten. Bu bilgiler benim işimi kolaylaştıracak. Cadde, sokak isimlerini yazmışız zaten. Atatürk Caddesi'ymiş şu uzun cadde. Ve aralarda da Yel Sokak, 1256. Sokak, Lale Sokak bulunuyor. Şurada da sadece okulu vermiş bize. Hemen yönergelerimize bakıyorum. Okulumun doğusunda kırtasiye. Bakın burada bir de Yer ve yönü belirten okumuz var, oklarımız var. Doğu nereymiş? Sağ taraf doğuyu gösteriyormuş. Öyleyse okulun doğusunda kırtasiye, hemen yerleştirelim krokimize. Kırtasiye varmış. Batısında market bulunmaktadır. Okulun batısı sol tarafı olmalı. Batı bu tarafı gösteriyor. O zaman burası markete ait. Okulumun karşısında hastane. Okulun karşısı şurası değil mi? Hastane. Onun sağında eczane vardır. Hastanenin sağ tarafında ise eczane varmış. O zaman burası eczanemiz olmalı. Marketten, market buradaydı. Kuzeye gidince, kuzey yukarıyı gösteriyor. Kuzeye gidince parka ulaşırsınız. Demek ki şurası park. Şöyle bir de ağaç yapalım ki park olduğu belli olsun çocuklar. Parka ulaşırsınız. Parkın batısında bulunan Yel Sokak'taki apartman benim evimdir. Parkın batısı yani sol tarafında bulunan Yel Sokak. Evet doğru. Şu apartman demek ki kızımızın evi. Kim olsun? Selin. Selin'in evi. Evimizin karşısında güzel saçlarımı yapan kuaförüm bulunuyor. O zaman Selin'in evinin karşısında ise bir kuaför bulunmakta sevgili çocuklar. Gördünüz mü? İşte bu kadar basit krokimizi tamamlamış olduk bu sayede. Aslında kroki çizmek gerçekten çok kolay. Sizler de bu şekilde evinizin krokisini çizebilirsiniz. Bu yönergelere ihtiyacınız yok. Siz zaten biliyorsunuz etrafınızda neler olduğunu. Sadece kuş gibi baktığınızı, yukarıdan baktığınızı hayal edin ve evinizin krokisini bir çizmeye çalışın bakalım. Şimdi sınıflarımızın krokisini birlikte çizelim mi? Neden olmasın? Hemen alıyorum kağıdımı. Eğer bir kuş olup sınıfıma baksaydım, keşke keşke bir gün kuş olsak, böyle uyansak kuş olmuşuz. Hemen cetvelimi alıyorum. Cetvelimden yardım alabilirim. Ben kendi sınıfımı çizeyim. Siz de benimle birlikte kendi sınıflarınızı çizin. Önce şöyle bir ne yapıyorum? <clears throat> Çerçeve gibi çerçeve çiziyorum. Evet. Şu etrafına kağıdımın. Sanki sınıfın odasıymış gibi, sınıfmış gibi. Şöyle cetvelimden de yardımlar alarak. Tabii benim cetvelimin boyu küçük olduğu için bazen yetmiyor. İki defa gidip geliyorum böyle.
Şimdi çerçevemi çizdim çocuklar. Siz de çizdiniz mi? Durdurun burada, kağıtları alın, siz de benimle birlikte yapın. Çerçevemizi çizdik. Harika. Şimdi benim sınıfımın kapısını hayal ediyorum. Benim sınıfımın kapısı işte tam şurada. O zaman şuraya şöyle bir dikdörtgen gibi şekil yapalım. Kapı yazalım. Oldu. Kapının hemen dibinde böyle kapıyı birazcık geçince yukarıda köşede çöp kutumuz bulunmakta. Yuvarlak, dikdörtgen, ondan sonra kare şekilleri kullanabiliyorduk, hatırlıyor musunuz? O zaman yuvarlaktan yardım alıyorum. Daire çizdim. Çöp dedim. Şimdi geldim şuraya. Burada bizim sınıf tahtamız bulunmakta. O zaman şuraya dikdörtgen bir şekil çiziyorum. Cetvelle de çizebilirsiniz. Göz kararı da çizebilirsiniz. Bakın ne yapıyorum? Göz kararı. Ölçü kullanmıyorum. Gerçek ölçülerde çizsem düşünsenize. Zaten bu kağıda benim sınıfım hiç sığar mı? Aklınız alıyor mu çocuklar? Çok komik olurdu gerçekten. Burası sınıf tahtası. İşte şurada benim güzel masam bulunmakta. Öğretmen masası. Kocaman bir öğretmen masası çizeyim kendime, şöyle rahat rahat oturabileceğim. Harika. Sizin sınıfınızın krokisi nasıl gidiyor acaba? Tabi pencereleri es geçmeyelim. Şu köşelerde de şöyle 1, 2, 3, 4 tane pencerem var. Bunlara P yazsam anlar mısınız? Şöyle kısaltalım, sığmayacak çünkü. Pencerelerim. Geldim. Aha, yön okları çizmeyi unuttum hatta. Şuraya da yön oklarımızı çizelim mi? Hatırlamışken. Aman unutmayalım, hiçbir şey eksik kalmasın. Kuzey, değil mi? Güneyi göstersin burası. Batı ve şurası da doğu. Doğuyu da aşağıya doğru yazalım. Oldu bence. Ben okuyabiliyorum. Şimdi geldik arkadaşlarımızın yerlerine. En keyifli kısım burası çocuklar. Siz hangi sırada oturuyorsunuz? Bana aşağıda tarif edin bakalım kendi krokinize göre çizdikten, tamamladıktan sonra. Örneğin şöyle öğretmen masasının arkasında kaç tane sıra var? 1, 2, 3, 4. Sonra sınıf tahtasının öğretmen masasındaki sıranın hemen sağında, doğusunda 4 tane daha sıra bulunmakta.
Yine geometrik şekillerden. Bunu tabii cetvelimle daha ayrıntılı uğraşarak da çizebilirsiniz. Ama ölçü kullanmıyoruz. Göz kararı, çiziminiz güzelse yapabilirsiniz. Hemen doğuda bir dörtlü sıram daha bulunmakta. Onun da yanında kapı kenarında da 4 sıramız daha var diyelim. Şimdi buraya tek tek öğrencilerimin isimlerini yazabilirim, yerleştirebilirim. Sizlerin isimlerini yerleştirebilirim. Siz kendi krokinizde acaba nerede oturuyorsunuz? Onu merak ettim daha çok. En arkada mı oturmayı seversiniz? En önde mi oturmayı seversiniz? Yoksa pencere kenarında mı? Yoksa kapı kenarında mı? Hemen arkadaşlarınızı da krokinizi çizdikten sonra yerleştirin. Sonra bana aşağıda yorumlarda tarif edin. Nerede oturuyorsunuz sınıfta, çok merak ettim. Eğer yeriniz sabitse ya da en çok nerede oturmayı seviyorsunuz onu da yazabilirsiniz. İşte bu kadar çocuklar. Sınıfımızın krokisini çizdik. Sınıfa eğer uçan bir kuş gibi yukarıdan girseydik aşağı baktığımızda aynen bu şekilde görecektik her şeyi. Şurada bir de çocuk kafaları görecektik belki, oturan çocuklarımın kafalarını. Şurada benim kafamı belki <laughs> görecektik mesela, değil mi? Cin öğretmen çizeyim şuraya. Evet. İşte kroki bu kadar basit. Hiç de gözümüzü korkutacak bir konu değilmiş. Çok da hoş bir, tatlı bir konuymuş gerçekten. Ben çok eğlendim, çok keyif aldım. Yorumlarınızı bekliyorum. Nerede oturuyorsunuz çok merak ediyorum gerçekten. Öyleyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sevgili çocuklar. Kroki ile kalın, kuş bakışıyla kalın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.